Bütün salonun siyah beyaz, siyah beyaz, tabloların siyah beyaz, bambularını da hasırlarını da çok seviyoruz. Çok mükemmel. Bu detay nedir yani? Sınıftan geçemedin, dıdıt, sıfır, otur.
Sen otur.
Hocam siz bir oturun. Bir sakin
Sakin olun. Sakin olun.
Ama çok güldüm.
Gerçekten. Sakin olun.
Vallahi ben de çok güldüm sana. Elinde oklavayla gelmiş.
Zuhal herhalde kahve şey oldu biraz.
Dur dur.
Çarptı.
Nasıldı, dur bir dakika. Nene sıfır otur.
Adile Naşit gibi yapıyor.
Kız bu ne?
Bu detay nedir yani? Sınıftan geçemedin, dıdıt, sıfır, otur.
Bu ilk defa işte espressoyu çarptı mı seni yavrum?
Evet, galiba öyle oldu aslanım.
Bir çarpıntı yaptı.
Tamam.
Öncelikle oklava ve maşayla bizim gelmemizi sen istedin.